Abi burası tıkanırsa ne yapacaksın? Ha?
Abi aşağısı tıkalı.
Bilmem deme abi. Burası tıkanırsa ne yapacaksın? Aşağısı değil. Nereden biliyorsun tıkalı abi?
Abi aşağısı gel bakalım.
Burada mı yaşıyorsun sen? Biz burada yaşıyoruz abi.
Abi gel aşağısına bakalım.
Bir dakika abi. Bu firma ne firması abi? Ne firması söyleyin abi. Niye çekiniyorsun? Söylesene firmanın ismini. Usta söylesene.
Abi aşağısı tıkalı.
Abi firmanın ismini söyler misin? Söyler misin? Abi bu firmanın ismini söyler misin? Bak hepsini aldı plakanı şeyini. Söyler misin abi? Senin vicdanı kabul ediyor mu?
Abi burada demek ki projeler var.
Tamam senin vicdanı bak abi toprağa döküyorsun abi.
Gel abi.
Usta firmanın ismini söyler misin? Bak abi hale yapıyorsun abi. Kapat şu arabanı.
Abi burada e, yetkili kişi var.
Kapat şu arabanı diyorum sana.
Yetkili kişi var abi.
Abi aşağı tıkalı.
Söyle firmanın ismini söyle.
Temelimize su geliyor.
Ta, ya, ne bak burası tıkansın mı? He?
Abi zaten tıkalı diye geliyor.
Ne, nasıl tıkalı? Kim diyor tıkalı ya?
Gel gel. Abi gel bakalım.
Gelme değil kim tıkalı? Tamam firmanın ismini söyler misin bana?
Abi gel bakalım. Gel bakalım.
Abi firmanın ismini söyle.
Gel abi bakalım.
Söyle firmanın ismini.
Abi gel bakalım, sana firmanın ismini söyleyeyim. Gel bakalım.
Yok şimdi söyle. Neye bakıyorsun abi? Tıkalı ne? Bak ne yaptın?
Abi suya bak suya. Bizim temelimiz.
Burası Aksaray Mahallesi. yirmi dokuz, yirmi dokuzuncu sokak. Buradan direkt bugün eve geliyordum. Evden e, gelince direkt bunları gördüm. Mikser şeyini gördüm. Görünce şok oldum.
Ne yapıyorlardı abi, anlatır mısın?
Abi direkt e, arabayı dayamıştı buraya. E, kanala direkt şeyi boşaltıyordu. Kanalizasyon kanalına.
Beton.
Direkt betonu. Normalde yok su diyor. Dedim beton mu dedim bak. Kapat dedim abi. Kapattığım halde kapatmadı. Sonra videoyu çekmeye başladım. Çekince de direkt bak plakanı alacağım dedim. Al, hiç şey yapmadı adam. Tepki vermedi. Direkt aşağı dedi gel bak abi dedi. Benim temel temele su gidiyor diye burayı tıkıyoruz. Olur mu öyle bir şey dedim ben de. Olur mu öyle saçmalık dedim. Abi tabii bilinçli olarak abi bak resmen mikseri görüyorsun direkt döküyor abi, içine döküyor. Resmen mikser gördünüz yani. Amacıma nasıl biz devletimizi Allah zarar gö- ziyan görmesin abi devletimiz. Yani biz bunun şeyindeyiz. Yani bir devletime bir zarar gelse yanlış anlama bir çivi çaksak yeter bize. Bu da yani bizim için bir şeydir yani dediğin gibi demin milli servet dedin ya, milli servet abi. Bunu yazık günah bunlar için. Doğru mu? Ceza uygulandı sonra kapanmış çok şükür duydum. Yani sevindim açık söyleyeyim bugün.
Galiba burada çalışma da başlamış.
Aynen bak abi çalışma da başladı. Yapmışlar abi açmışlar şeyi. Kanalı açmışlar.